Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Bu Lansinoh'un şarjlı emzirme pompası. Evet, şimdi geldi kargo. Heyecanla bekliyordum. Hemen hemen kullanacağım. Evet, şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle, şöyle bakalım. Şöyle bir şey. Evet. Bak bak bak, heyecandan ellerim titriyor. Allah'ım, pompaya da heyecanlanmazsın. Ne günlerden ne günlere geldik. Bakınız. Pompalı, elektrikli pompayla gezmekten, gezememekten, kısıtlı hareketten kurtuluyorum. Ay. Şöyle mi çıkıyor acaba? Heh, evet. Evet, böyle çıkıyor. Oo. Bakalım. Heh, şöyle bir jelatini var. Onu da çıkartıyoruz. Heh, şu artı bakın. Artı var. Eksi var. Şurada pause tuşu var. Şurada başlatma var. Şimdi bunu nasıl ayıracağız? Buradan basıyor muyuz? Heh, şurada şu yanlarında iki tane düğme var. Bir burası, bir burası, böyle basınca ayrılıyor hemen. Bu çünkü dezenfekte edilmeyecek. Şimdi hemen bunları dezenfekte edip kullanmaya başlayacağım çünkü. Böyle. Burası. Ay, çok tatlılar. Burası da şöyle ayrılıyor. Bunu da dezenfekte edeceğim için hepsini ayırayım en iyisi. Şimdi ta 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 ta. Şimdi diğeri, onu böyle açıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. Gel kuzum, gel gel, kaçma. Şimdi yine böyle, bu sefer tecrübeliyiz. <laughs> Bastık ve açtık. Ve taktık. Ve işte bu. Çık çık çık. Güzel. Tatlım, seni de ayıralım. Önce burayı basıyoruz. Bir iki. Basamıyoruz. Annem çıksana. Ha. Ay, mıkırtı sesleri geliyor. Durun, geliyorum.
Tata. Hemen dezenfekte edip hemen kullanacağım. Şimdi bu da şarj etme kısmı tabii ki. Bunu da açalım. Şöyle heyecanımı. Bunlar da muhtemelen küçük. Evet evet, vermemesini. Geliyor, hemen geliyorum. Bunlar da minik aparatlarımız. Normalde diğerinde şöyle takılıyor. Ha, burada var zaten. Muhtemelen o da yedek. Çünkü tamam, ben bunları ekstra öğrenmeye çalışacağım. Şimdi hava evet açıldı. Beklenen kargo geldi. Heyecanlı. Şimdi aa, bakınız böyle şeyler çıktı içinden. Bunlar da ağlama annem, geliyorum askı, evet. Bunlar da ayrı ayrı şarj ediyoruz belli ki. Evdeki bütün kafaları getirin. Bütün şarj aletlerinin kafasını getirin. Çocuklarım süt içecek. Evet, bir de böyle çıktı. İki tane. İkisini ayrı ayrı şarj ediyoruz muhtemelen. Şarjı da nereye takıyoruz? Geldim aşkım, geldim.
Hani buna, Buna ona.
Şarjı.
Ha, bu ikisi.
Dur dur şekerim dur, ayrı ayrılar.
Ha.
Buradan priz işareti var. Bakınız şöyle açıyorum. Göstereyim. Ve şu. Ben şimdi bunları şarja takıyorum. Diğerlerini de dezenfekte etmeye gidiyorum. Geleceğim. Şimdi minik kuzuları şarja taktım. Bakın burada 1, 2, yarım doluydu herhalde ki ya da böyle doluyor, onu bilemedim. Dolma işareti şarj oluyor. Bunlar şarj olsun. Yeni çiçeklerim ya. Ben de şeyleri dezenfekte edeyim. Sonra devam. Evet, şimdi arkadaşlar doldu. 3 çizgisi var burada. Çıkartıyorum. Evet, şimdi gençler gelelim. Şarj ettik. Kullanıma. Türkçe kısma geldik. Türkçeyi buldum. Burada işaret de koydum. Bir bant koydum. Dursun bakalım. Lazım oldukça bakarım. Şimdi parçalarımız. Şimdi göğüs yastığı. Göğüs yastığı dediği şu aparatımız.
2 numara pompa motoru. Pompa motoru dediği ne? Motorun kendisi değil mi? 6 neymiş? Süt toplama şişesi. Ha, tamam, bu şişe. Pompa motoru dediğimiz bu arkadaş. O zaman 3 numara, 3 numara şurası. Şurası. 3 numara silikon diyafram. Bunu buraya takacağız böyle. Şimdi birazdan dezenfekte edeceğim için hepsini ayıracağım. 4 şarj kablosu, şarj kablosu, şarj kablosu. 5 numara silikon uç. Silikon uç 5 numara. Okey. Şu muhtemelen göğüs ucuna göre bu büyük küçük göğüslere göre bunu ayarlıyoruz. İçine koyacağız. 6 süt toplama şişesi. Arkadaşın kendisi. 7 askısı. Gerekli olursa sütyen askımızı kullanıyoruz. 8'de valfimiz. Valflerimiz de burada. Biraz nazik takmamız gerekiyor sadece. Şimdi makineyi açınca burayı göstereceğim size. Şimdi suyumuz kaynıyor. Altını kapatıyorum. Çünkü kaynamış suda 5 dakika bekletin diyor. Atıyorum bütün aparatlarımızı parçaladım. Bir saniye. Hop. Bunu. Anne. Balcan, senin balcanını sonra dinleriz. Şimdi her şeyi annemin türküleri ve şeyler. Evet, her şeyimizi bastık kaynar suya. 5 dakika burada bekliyorum. Kronometre kuracağım. Sonra hepsini alacağım bir havlunun üstüne. Şimdi 5 dakika durdular. Bunları şimdi çıkartıyorum. Şimdi ürünlerimiz sıcak sudan çıktı. Süzmeleri. Ve sandviçimiz hazır. Üstünü de kapattık. Şimdi ürünü bir açalım şurasını. Basıyorum. Basılı tutuyorum. Açılmadı. Heh, açıldı. Onu okudum ben çünkü orasını. Yazıyor burada. Burada açarken işte basın, bir tane basın açma kapamaya. Sonra basılı tutun yazıyor. Duraklat başlat düğmesi 1 numara. Şurada zaten başlat ve duraklat. Bunu en başta da göstermiştim. 2 numara sağım modu. 2 numara neredeymiş? Yani şurası sağım modlarından bir tanesi. Evet, 3 numara yine sağım modu. Şurada en baştaki. Şöyle. 3 numara.
Şuradan da yaklaştırayım. İkisi de görünüyorlar. 4 numara artırma. Emme seviyesini artırma. 5 emme seviyesinin göstergesi. 6 güç düğmesi. Neredeymiş? 6, 6, 6. Okey, burası işte açma ve kapatma. 7 masaj modu. Kesinlikle ihtiyacım olacağını düşündüğüm bir mod. 7. Şurası 3. Şurası yani masaj modu. 8. 8 neredesin? Otomatik mod. Standart bence herhalde. Sağım için otomatik olan modu. 9 numara. Süre. Tamam. Okey, sürede. Emme seviyesini azaltma düğmesi. Burası eksi. Zaten ilk gördüğümüzde buydu açınca. Güç göstergesi şurası. 11 numara yani. Burada da görüyoruz. 12 zaman göstergesi ortada zaten. Sanırım bu kadar. Şimdi süzüldüklerinde, kuruduklarında başlıyorum ilk sağıma. Ama bu açma kapamayı birazcık uzun yapıyormuşuz. Ben herhalde sabırsızlıktan onu şey yapmamışım. Şimdi malzemelerimiz süzüldüler, kurudular. Kurumayanları da şuradan kurulayacağız bakalım. Buradayız. Hazırlıklarımızı yapalım. Şimdi buraya bunu bastırıyoruz iyice hava almasın. Bunu buraya takıyoruz. Biraz zor takması. Şimdi beni germeden takabilmem lazım. Hı, girdin. Aslında bak çok basit girdin. Tatlı bir kız oldun sen. Ama istediğim gibi girmedi şöyle.
Gülüyorlar da ya uykularında.
Annem o sırada torunlarıyla
Gülüyorlar da ya.
konuşuyor. Uyuyor torunları ama annem yine konuşuyor.
Konuşurum.
Konuşurum. Bir seni konuşurum. Bir seni konuşurum.
Seni konuşurum.
Hep seni konuşurum.
Seni severim. Onlar benim canlarım.
Evet, annemin mükemmel türküler eşliğinde arkadaşlar. Size ürünümüzü biraz daha mı kurulasam şurayı?
Ben çok istedim, bekledim. Allah'a şükür.
Allah da sana nasip etti. Hepimize nasip etti.
Pırasa kokusu eşliğinde.
Evet, pırasa yapıyor annem. İkizlerimiz var arkadaşlar. Tabii. Tata. Umarım başarıyla sonuçlanacak. Ne dedin? Şimdi bunu şöyle kapatacağız.
Gülmeye bak ya.
Böyle oldu. Bakın bu üstte kaldı. Okey. Bastım.
Basılı tuttum. Sistem. Hoppa, kameramız. Şimdi sağacağım. Başlayacağım birazdan. Şimdi açtık. Şimdi şuradan başlat diyoruz. Bakın buradan 1 diye başladı. Arttıracağım. Artık neyse başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sağdım. Bakın böyle süt atıyorum burada. Şimdi işimiz bitti. Sağımımız bittikten sonra şöyle, biz şu an bir haftalık olduğumuz için şey kullanıyoruz. Ne dedin sen ya? Ana, her şeyi unuttuğum gibi. Bunda kaşık biberon kullanıyoruz. İki kelime birincisi. Sonra sağdıktan sonra böyle dolduruyoruz. Sonra sığmayacak ama sonra şöyle tık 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 vuruyorum ki dibinde kalıyor. Gösteremedim. Şöyle vuruyorum tık tık tık. Ki biberonu hani geçtiğinizde daha da şey olacak. Orada kalıyor çünkü bayağı. Şimdi birkaç kere denediğim için en son kalmasın diye böyle bir şey yaptım. Mesela bu kadarcık sütümüz, hemen bebişlere tık tık veriyoruz. Böyle. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.